Arkadaşlar bizim e, Siemens kurutma makinemiz neredeyse dokuz yıl oldu. Hiçbir sorun yokken bir anda e, çalışırken e, su tankı dolu uyarısı vermeye başladı. Yani kurutmaya geliyor. Ütü kuruluğuna geçemeden su kabı işareti yanıp duruyordu. Su kabına bakıyorum, su kabı dolu değil. E, böyle sıklaşmaya başladı. Nedendir nedendir. Ondan sonra araştırdım. E, su pompasını, su pompasının e, haznesine toz doluyormuş zaman içinde. Tabii dokuz yıl oldu, hiç temizlenmedi. E, bunu tabii nasıl yaparız? Şimdi e, kendim araştırdım. Şöyle bir şey denedim. E, makineyi açtık. Size göstereceğim şimdi. Makineyi indirdim, yukarıdaydı. Şimdi şöyle arkadaki önce vidalarını söküyoruz. Zaten üstünü çıkarıyoruz önce. Ondan sonra şu yan kapağını çıkarmak için şuradaki vidaları komple söktüm. Ee, ön taraftaki vidaları mecbur söktüm. Yani ön tarafta şunlar, kapaktaki şunlar. Geri hepsine gerek var mıydı tabii bilmiyorum ama şunlar, şunlar komple hepsini nerede vida görüyorsam söktüm, şöyle ayırdım. Şu ön kapağı önce şurayı çıkardım. Ee, sonra bunu birazcık gevşettim. Bunu gevşettikten sonra şu kapak zaten direkt boşta kalıyor, çıkıyor. Sonra e, burayı da çıkardıktan sonra şu hortum, bu hortum e, şu yandan, yandan şuradan yukarıya e, su haznesinin olduğu yere, şuraya bağlanıyor. Ayrıca şurada küçük bir aparat var. Buna bağlanıyor. Buradan yukarıya. Bunun diğer ucu da şurada iki uç olması lazım. Ha, pardon, tek uç. Bu buradan, ha diğeri arkadan şuradan. Tamam, pardon, unutamadım. Birisi buradan, birisi bura bağlanıyor. Buradan gelen kısa bir hortum şu. Buraya. Böyle yani. Bu uzun hortum da şuradan içeriden geçip şu arkadaki şuradaki bağlantıya bağlanıyor. Bunlar şuradaki su haznesinden suyu çekip e, hazneye gönderen hortumlar. Bu su motoru da şu.
Ayrıca şu beyaz hortum var. Beyaz hortum da e, şuraya bağlanıyor. Bu da haznede fazla su olursa şu delikten tekrar hazneye insin diye. Yani böylece suyun dolduğu anlaşılıyor. Şimdi burada e, açınca şurada haznenin içinde tüyler birikmiş. Şu su motoru. Bunu dikkatlice kabloları ince çıkardım yerinden. Önce şurada bir tane kapak var. Bu kapak şu. Direkt şöyle e, şunları bastırınca açılıyor. Şurada duruyor. Sonra bunun da bir tane vidası vardı şurada. Onu söktüm. Sonra yanındaki şuradaki tırnağı bastırınca bu da geldi elime. Şimdi içinde biriken pislik böyle. dokuz yıl içinde ben bunu birazcık spatula ile topladım. Şöyle dümdüz burada katman gibi birikmişti. Şu nasıl çalışıyor? Şimdi buradan şurası hava filtresinin olduğu yer. Hava filtresinden geçen hava arkada şu duvara çarpıp suya dönüşüyor. Sonra şurası, şuradaki tam şuradaki hazneden su içeriye geliyor ve şuradan dışarıya çıkıyor. Şuradan dışarıya çık, buraya bu hazneye geliyor. Yani su şuradan gelip buradan buraya çıkıyor. Buraya da doluyor. Sonra buradan pompayla şuradan çekilip hazneye gönderiliyor. Şimdi burası tabi yıllar içinde ufak ufak tozların birikmesiyle dolmuş. Dolunca muhtemelen ee, bu pompa suyu çekemiyor veya çekiyor çekiyor sürekli su geliyor. Çünkü e, buradan pislikler tıkadığı için tam çekemiyor ya da bilmiyorum artık tam e, su sensörü nasıl çalışıyor ama burada bu şekilde e, suyu çekemediği için dolduğunu anlıyor. Şimdi bunu şunları temizleyeceğiz spatula ile güzelce kurutacağım ve tekrar deneyeceğiz bakalım. Böyle bu temizliği yapmak gerekiyor. dokuzuncu yılda makineyi böyle açtık ve basit bir şeyler. Ee, şu uçtan gerekiyor bir tane. Şunun adı ne bilmiyorum. Şu altı altıgenli bir şey. Numarası T yirmi H P yazıyor arkadaşlar şu. Gözükmüyor ama T yirmi H P bir tane bundan. Bir tane de onun küçüğü T on beş H P. Şu ikisinden oldum. Bütün işinizi görüyor. Tabi matkap olması da çok işimizi görüyor. Çünkü vidalar birazcık sıkı. Şunu elle açmaya kalksak uzun sürerdi. Böyle bu temizlik için tabi yapmak gerekiyor. Şimdi bunu temizleyip tekrar montaja devam edelim. Şimdi güzelce içini temizledik. Kenarda köşede ufak ufak kalmış. Bunları hepsini alabildiğim kadar aldım. Kuruttum. Şimdi montaja başlayacağız tekrar. Şu gördüğünüz gibi şuralarda kalmış. Gözükmüyor tabii karanlıkta. Çıkan pislik böyle. Hala kenarlarda var. Şimdi montaja başlayacağız. Montaj için önce şu motoru yerine koyuyorum. Şuradaki önce şu yuvasını şöyle göstereyim. Önce şu yuvayı şuraya oturtuyoruz. Sonra şurada klipsi oturacak şekilde çıt diye geçiyor. Sonra şu kabloları yerine oturtturuyorum. Şunlar, evet, kırmızılar aşağıdaydı. Sarılar yukarıda. Böyle güzelce oturtturdum yerine. Şimdi şu kapağı şuraya oturtturuyoruz. Ee, başlarken video çekmeyi unuttum. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmediğim için. Siz bu adımları tersten yaparak yapabilirsiniz. Şunları da temizleyeyim açmışken. Şimdi bunu şöyle görev gözüküyor. Önce şuraları şöyle oturtturuyorum. Diğerini de şöyle oturtturduktan sonra hemen şunları bastırdım, zaten geçti. Bunu buradan açmak için şunları geriye doğru ittirip açıyoruz. Bu kadar. Şimdi borular. Şu boru direkt şu kalın yere giriyor. Şöyle sokuyorum, bu kadar. Küçük boru. Ha pardon. Önce şuradaki vidayı takalım. Şuradaydı vidası, pardon. Şuradaki vida. Onu.
Tamam. Taktık. Şimdi şu küçük boruyu takacağız. Şuraya takılıyor. Bir ucu buraya. Sonuna kadar geçiriyorum. İyice, iyice geçtiğinden emin olun, dibine kadar. Diğer ucunu da şuradan buna sokuyorum. Burada da yine zaten şurada tutan bir çentik var. Oraya kadar geçiyor. Daha geçmiyor bu kadar. Böyle. Şimdi şu büyük hortumu geçireceğiz. Ee, onu buradan bir ucunu yukarıya takıyorum şuraya. Şöyle hem çekip hem evet, bunu buradan geçiriyoruz. Elimde telefon varken yapamıyorum. Şimdi bunu buradan geçirip şuradaki buraya, bunu da buraya sokuyoruz. Burası bu kadar. Aslında böyle kolay girdi. Heh. Sonra şuradaki yerlerine bunu geçiriyorum şöyle. Evet, bu kadar. Şunu da sıkılaştıracağım şimdi. Burası bu kadar. Ee, geri kalanı zaten bu kapağın takılması, vidaların sıkılması, o kadar. Çok basit. Eğer makineniz böyle bir uyarı veriyorsa, bu Siemens, ee, diğerlerinde tabii nasıldır bilmiyorum, Arçelik, Vestel vesaire. Ama muhtemelen benzer bir sistem vardır. Bu şekilde temizliğini yapıyoruz.